Yeteneksizsiniz. Yeteneksiz. Beceriksizsiniz. Böyle olmuyor. Hirsizsiniz. Hirsiz. Ya bak hacı, bizde hirsiz olur, hirsizlik olmaz. Hirsizlik olur, hirsiz olmaz. Galatasaray'ın ülkemizde de top koşturan, teknik adamlık da yapmış efsane Rumen oyuncu George Hagi, Hacı. Bir maç sonrası çıkıp taraftarlara hirsizsiniz, hirsizsiniz demişti o tuhaf aksanıyla. Sevgili Galatasaraylılar o travmayı atlatabildi mi emin değilim. Eskiden çeşitli sebeplerle yaptığım şehir içi yolculuklarında, otobüslerde aşağı baktığım zaman öndeki koltuğun arkasına çarpan dizlerimi görürdüm. Koltuklar arası mesafe çok kısa olduğu için, az olduğu için inanılmaz acı çekerdim. Perişan olurdum. Kafamı kaldırdığım zaman televizyon, televizyonda o iğrenç programları izlemek zorunda kalırdım. Ben de çaresiz gözlerimi kapayıp uyumaya çalışırdım. Ama onu da beceremez, gözlerimi açardım ve televizyondaki yok işte Survivor'dır, yok şu yetenek yarışmalarıdır, şarkı yarışmalarıdır. Bunları izlemek zorunda kalıyordum. Mesela yetenek yarışmalarında adamlar şu sloganla ortaya çıkmıştı. Türkiye'nin starını arıyoruz. Türkiye'nin yıldızı. Bu çok iddialı bir söylem ya da slogan. Mesela düşündüğünüz zaman buna örnek olan insanlar var mı? Sezen Aksu, Tarkan ya da o jürideki, o jüridekiler ne derece bunu kanıtlamışlardı? Bundan emin değilim. Ama yine de belli bir yere gelen kişilerdi. Hala sürüyor mu o programlar? Kimileri Türkiye'nin starı olmak için şarkı söyleyerek katılıyorlardı. Bunun üzerinde kum, işte kum sanatı mı ne diyorlar? Onu icra ediyordu. Cambazlıklar, şaklabanlıklar. Bana en tuhaf gelen yarışmacı tipi köpeğiyle katılanlardı. Adam çıkıyordu işte sahnede, sahnenin dört tarafında köpeğini yürütüyordu. Köpek bir engelin üzerinden atlıyordu ya da böyle e, emekliye emekliye engelin altından geçiyordu. Hala bile kafama şu takılır. O köpeğiyle katılanlar cidden o yaptıklarıyla Türkiye'nin starı olma amacıyla mı oraya çıkmışlardı? Yani bunu başaracaklarına ne derece inanıyorlardı? Tabii ki vardır. İnsanlar o platformu kendilerini göstermek, yeteneklerini sergilemek için bir fırsat olarak kullanıyorlardı. Bu çok doğal. Buna hiçbir lafım yok. Ama ciddi ciddi Hani ya işte mesela Boğaziçi Üniversitesi'ni kazanan ve ODTÜ'yü kazanan bir öğrenci işte bahçede yürürken burada olduğuma inanamıyorum der. Ama ağzı bunu söylese de beyni, aklı sen burayı hak ettin der ona yani. Hakkıdır çünkü. Ama o <laughs> köpeğiyle ya da bir hayvanıyla o platforma giden adam ya da kadın gerçekten hani böyle bir amaçları var mıydı? Böyle bilinç altında bile olsa bir gün Türkiye'nin starı olacağım diyorlar mıydı kendi kendilerine? Bu soru benim için cidden cevaplanmayacak bir soru olarak raflardaki yerini almıştır. Raflardaki yerini aldı. Gerçekten Türkiye'nin starı olma iddiasıyla yola çıkıyorsan icra ettiğin sanat ya da yetenek o yükü kaldırmaya, kaldıracak kadar da büyük bir yetenek olmalı. Hayvanı boynuna taktığın bir kemerle dolaştırarak Türkiye'nin starı bence olamazsın. Eğer böyle bir şey aklından geçiriyorsan bu senin hadsizliğindir. Türkiye'nin starı duruşuyla, sesiyle, sanatıyla, yorumuyla, sahnedeki performansıyla, felsefesiyle, karizmasıyla, her şeyle kendini ve ülkesini bir yere taşır.